Arkadaşlar 7. hatamız 6.'nın farklı bir versiyonu denebilir aslında. Rakipte Talonflame varken canı az kaldığı anda fast vuruş için hamle yaptığı anda Fast'te 1 veya 2 turlu ama yüksek hasar veren Pokemon'a 3 turlu da olabilir veya ama yüksek hasar veren Pokemon'a geçip hem biraz enerji kasmak hem de Talonflame öldürerek hem fast hasarından kurtulmuş oluyoruz. Hem de charge doldurursa o charge boşa gidiyor. Bu sadece Talonflame için değil, Fast atağı 4 veya 5 turlu olan tüm Pokemon'lar için kullanılabilir. Bakın aslında 6. videoda Batı'nın maçını olanı anlatmış olacağız size arkadaşlar bu videoda. İlk anda başlatmaya çalışacağım. Sağdaki ekran benim ekranım. Soldaki ekran Mustafa'nın aldığı video. Bakın burada Stunfisk'te vuruşlar yapıyorum. Şimdi maçı baştan komple anlatmam gerekiyor size arkadaşlar. Bakın 7. fast vuruşta, bu arada fast vuruş zamanlarını da anlatmıştım daha önceki videolarda. Ona dikkat ederek charge'ları atıyorum. 7 fast vuruş olduktan sonra atıyorum charge atağımı. Sonra Talonflame ateş saldırısını kullanıyor. Şimdi tekrar bakın 1, 2, 3, 4, 5. Yani rakip charge attı burada. Yoksa ben yine 7. fast vuruştan sonra charge atacaktım. Charge attığı zaman sayma süreleri sıfırlanıyor. Tur sayıları. 1, 2. 2 fast'te de atabiliriz arkadaşlar. Bakın şimdi burada biz bunu direkt böyle denedik. Yani ikişer kalkan kullandığımız simülasyonda. Bakın şimdi önce şu sağdan videoyu izleyelim benim taraftan. Rock Slide attığımda çok az bir canı kalıyor Talonflame'in. Benim şurada Stunfisk'in de bakın çok az canı var. Charge attığım zaman. Yani iki kez ateş Flame Charge vurarak atağını da yükseltti. Bu sebepten Stunfisk hem Stunfisk ölmesin hem de arkadan gelecek olan Pokemon'a Talonflame tekrar charge atmasın diye ben hemen değişim yapıyorum bakın hızlıca. Waterfall atağını vuruyorum, ölüyor hemen. Rakip burada ne olduğunu bile anlamıyor. Bakın soldan izlediğiniz zaman daha net anlayacaksınız. Burada Rock Slide attıktan sonra hemen sonra Mustafa arkadaşımız face vurmak için bakın ekrana bastıysa da Kyogre'ye pardon Kyogre diyorum. Empoleon geliyor. Empoleon'u görmeden ölüyor zaten. Burada ne olduğunu bile anlamıyor rakip. Bakın onun ekrandan böyle görünüyor. Burada aslında fast vuruş yapmak istiyor ama fast vuruş 5 turlu. Internet daha önceki videoda bahsettiğim gibi 5 turlu. Empoleon Waterfall atağı 3 turlu olduğu için daha hızlı çabuk başlayıp bitiyor Incinerate'e göre. Bu sırada fast atağın içerisinde olduğu için, ekrana bastığı için Mustafa değişim de yapamaz. Bu fast atağın tamamlanması lazım. Ama o tamamlanana kadar Waterfall atağı daha çabuk tamamlandığı için ölüyor burada. Bu sırada bakın Talonflame neredeyse charge da enerji Charge'dan da dolduracaktı. Bundan da kurtulmuş oluyoruz. Hem Stunfisk ölecekti hem de Talonflame ondan sonra belki de seçeceğim Pokemon'a da charge atacaktı. Bakın şurada bak, hiç anlaşılmıyor bile neredeyse. Geldiği an ölmüş oluyor.